Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlere bebeğiniz veya çocuğunuz için hazırlayabileceğiniz çok basit eğitici bir Montessori etkinlik hazırladım. Bu etkinliğimde tuvalet kağıdı rulosunu kullanıyorum. İlk olarak tuvalet kağıdı rulolarımın üzerine yüz ifadeleri çizmeye çalışıyorum. Hata yapmamak için öncelikle tahta kalemle çizdim. Üzerinden keçeli kalemle sabitliyorum. Tuvalet kağıdı rulosuyla işim bittikten sonra hemen onları kenara aldım. Bu şekilde renkli kağıtlar kullanıyorum. Gördüğünüz gibi kesip hazırlıyorum. Siz renkli kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. Beyaz kağıt da kullanabilirsiniz. Bu etkinlikle çocuklarınız hem eğlenip hem de öğrenebilir. Etkinliğimizin son kısmındayız. Renkli kağıtlarımla rulo kağıdımı artık birbirine yapıştırıyorum. Yapıştırırken silikon tabancası kullandım. Siz istediğiniz yapıştırıcıyı kullanabilirsiniz. Yani yüz şekillerimize bu şekilde saç görünümü verdik. Çocuğunuza berber olduğunu söyleyip makasla tek tek renkli kağıtları kesmesini sağlayabilirsiniz. Hem makas kullanır, makas kullanmayı öğrenir hem de parmak ve el gelişimi için çok güzel bir etkinlik. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.